<clears throat> Ben dünyanın imparatoruyum ve boş zamanlarımda dünyayı kurtarıyorum. Bunun için çok çalışıyorum. Bilmediğiniz envai çeşit işim ve meşgalem var. Siz sakın merak etmeyin. Ben her daim kurtaracağım sizi. Kafirleri öldürüyorum. Tepemde birkaç kafir var ve onların ölmesi için FBI ile anlaştım. Lütfen kafir olmayın, yoksa benim öfkemi kazanırsınız. Müşrik, münkir, zındık falan olmayın, yoksa beni hatırlayın, peşinizde olurum. <clears throat> Günde 1800 mucize yaparım. Benim noktamdan virgülüme kadar her şeyim mucizedir. Siz bunu anlamak, bilmek ve itiraf etmek ve söylemek zorundasınız. Aksi takdirde hepinizin eceli olacağım. Yukarıda Allah var, Allah var. Hatırladın mı?